Merhaba arkadaşlar, RED WHİTE GAMERS kanalına hepiniz hoş geldiniz, ben Meray.
Evet arkadaşlar, bugün değişik bir şey oynuyoruz.
2 ve 2.
2-2 2 ve 2 oynuyoruz işte.
2 vs 2 işte. Gel kanka, bunlar iyiye benziyorlar. İlk başta oklayacağım çünkü okum var.
Evet, çünkü okumuz var. Beray adam geldi. Ben kanka direkt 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 al.
Abi bunlar beceriksiz. Abi bunlar beceriksiz, arkana dikkat. Yakmaya çalışıyorlar sadece. Abi 2'ye 1 kaldım ya. Kaybettim.
Oha kanka, iyi vuruyor şu arkadaş ya da hile de olabilir.
Abi biliyorsun şimdi neden kaybettiğimizi.
Ama bence kanka ya iyi ya, bence blok hit yapmadı ama kanka blok hit bence hacker'dı ya.
<laughs> Yok, jitter'la da sekiyor.
Noob noob oynuyordu biraz da kanka, dikkat et sen biraz da noob'lardı.
Noob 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 oynuyorlardı zaten, yakmaya çalıştılar sırf. Eğer orada 2 ve 2 dalsaydık alırdık. Ben tek daldım ikisine bir.
Kanka ama canım azdı, golden apple.
Kaç canın vardı?
Ne?
Kaç canın vardı?
4 canım ne kalmıştı?
4 can.
Hı.
Müthiş. 4 canını alırdık. Birinin zaten senden az canı vardı. O yürekle aha gene mi onlar? Yok, bunlar iyi dalıyor. Çekil.
Oha!
Yardım et. Yardım et.
Kaç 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 gel.
Kaçamıyorum.
Oha, bunlar iyi PvP'ci kanka.
Aynen, çekil. Çekil, kaç. Siz kimsiniz lan?
Ben iyi vurdum ama. Abi öldüm.
Ah. Öldük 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 öldük. 2 ve 2 hiç şansım yok.
Oo, kalbi var lan adamın.
Abi ben ona vurmuş olmam lazım. Dur bakalım.
Öteki aldı bence.
Heh, gel, kabul ettiler. <clears throat> Abi gıcık tuttu ya.
Abi nasıl ya?
Gel abi. Bir el almadan bu videoyu bitirmeyelim la bari. Hadi beceriksiz falan ama.
Yani. Beray çok hızlısın. Beray çok hızlısın. Adamlar noob team, noob team, noob team.
Ya biraz öncekiler. Şşt, sen kime? Oha yaktı. Nereye noob team?
Oha abi.
Kaç kaç, iyi oynuyorlar. Noob team'e. Sıçtım ben burada.
O abi bu arkadaş ciddiyim hacker ama.
Kaç.
O kadar uzaktan da vurulmaz ki ya.
Kaç abi, ölüyorum.
Yazık günah ya. Yazık günah ya.
1,5 kalbim kaldı. Abi bir vur söyleyeceğim.
Yazık günah ya. Yazık günah ya.
Aha, bir vur söyleyeceğim dedim. İkisinin de çok az canı kalmış abi ya. Az daha uğraşsam belki şansım olabilirdi. Uğraşamadım. <coughs>
Hadi Beray hadi.
Tamam, alacağız alacağız. Merak etme. Alırız.
Beray çok yanlış yere gittin. Bekle beni.
Nerede adam?
Bekle beni, bekle.
Adamlar nerede?
Bekle bekle.
Benim hiçbir yardıma ihtiyacım yok. İkili timde kimmiş? Biraz önce öyle demiyordum.
Det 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 Tıt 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 tıt.
Gel lan kapışalım. Erkekse ananı satayım geldi.
Hadi kankama daldınız siz, kankama mı daldınız?
Çekil. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Abi beni de yaktılar. Beni yak. Ateşe at.
Ateşe at.
Hadi şu altın elmayı yedim mi tamam.
Yan senin.
Aha öldürdüm. Kazandık mı?
Evet. Hayır.
Sen de onu öldür. Sen de onu öldür, kazanıyorsun.
Ah. Abi canım var.
<coughs> Abi kim abi kazandım.
Kazandım.
Kazandık ilk defa. Adamsın kanka. Sayende kazandık.
5.4 canım varmış lan, ben öldüm sanıyorum.
Abi beni arkamdan vurmuş herhalde adam ya. Uyuz oldum. Öbürkünü kesmişim bir baktım. Sonra bir baktım öldü. Neyse. Bunu alabiliriz.
Demek ki kanka Golden Apple'ı erken yiyeceğiz biraz ya.
Yok abi ben sonradan yedim. Öyle hayatta kaldım ya.
Yok kanka.
Vurdum.
Adamlar anında yemiyor.
Abi lag var bende. Lag var.
Ye kanka mesela Golden Apple.
Kaç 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 kaç. Gel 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 bana doğru. Abi gel bana doğru. İki.
Ya ikisinin ortasında kaldım ben.
Tamam. Siz benim. Oha. Hacı ne ettiniz siz? Gel gel.
Hacı ne yaptın? Hacı ne yaptın?
Şunu kesem. Şunu kesem ortaya al.
Hadi hadi.
Ortaya al.
Benim canım az ama çok az canım kaldı. Döndüm Bursa çok öleceğim. Aa öldüm. Lan yanarak öldüm.
Nasıl öldüm? Ciddi olamaz. Geldim.
Yarım kalp.
Kaç.
Yarım kalp.
Bu adamın da az canı vardır. Sen arkayı kolla. Şunu ben halletmeye çalışacağım. Aa.
Gelmiyor kanka.
Abi hadi. Kaç canı kaldı? 2.15 mi? O ne lan öyle? Sayısal... Aha gitti. Hadi şunu hallet kanka. Canı rejenlenir öbürkü gelene kadar. As. Geliyor geliyor. Vur vur vur. Oh güzel rekt attılar. Neyse. Bir tane de.
Abi ben almışım o adamı.
Hadi. Almış lan.
Kazandım lan, kazandık.
Öbürkü nerede?
0,85 canım vardı, kazanmışız.
<coughs> Öbürkü nerede lan o zaman? Nereye gitti?
Çıktı çıktı zere adam, ben göremedim, ben kayboldum.
Yo ben gördüm, geliyordu sana doğru.
Bilmiyorum, kazanmışız kanka ama. Ben öldürdüm adamı, kazanmışız.
Harbi mi lan?
Çünkü altta bak benim ben kazanmışım, 0,45 canım var.
<coughs>
Ay 0,85 canım varmış.
İnanmıyordum, inanmıyorum lan. Harbiden inanamıyorum şu an. Dur kabul edelim.
Kötü başladık ama iyi gidiyoruz kanka, dur.
Aynen ben de kötü başladım. Hadi. Abi basamıyorum.
Oyunda mısın?
Evet, yo basamıyorum. Kabul et şey geldi, basamıyorum.
Ha kanka aradan sırada basamıyorsun ya.
Hadi be.
Ha 2 ve 2 parti please come yazıyor adam.
Aynen.
Şimdi bir adam var ya kanka, ona yap.
Neyse, hepsine gönderiyorum kanka bakmadan.
Arkın çıkın diye bir adam var. Kanka ona gönderiyorum ben ya.
Bunları dur bir. 2 ve 2.
Yokmuş lan adam.
Artık.
Fake attı.
Aha. Al. Alabilir miyiz sence bakalım? Bence alırız her türlü. Oo ama <laughs> Blokitle.
Senin oklarınla benim şeyimle blokitimle inanıyorum kanka.
Okun biraz daha fazla olsa, Archer kiti falan olsa bunda. <clears throat> <coughs> Bu adam mı?
Artık şu an kanka yalnız Turan taktiğiyle ortadan kızdıralım mı adamları?
Bekle gel. Bekle. Bana dalıyorlar.
Gördüm. Siz kardeşimi tek mi buldunuz lan benim?
Çekil.
Hayırdır lan siz?
Kaç abi kaç. Ne yapıyorsun? Yürek yedin.
<laughs> Aha abi. Abi kimi iyi vuruyor ben mi?
Oha. Oha. Oha.
Görüyorum.
Oha. Oha. Siz kim?
Evet bunu kaybettik kanka.
<laughs> Bence.
Evet.
Oha, kestim.
Şunu da okla okla okla.
Gelme.
Okla.
Üstüme üstüme gel.
Vur o vur, kılıç vur, kılıç vur. Okla.
<laughs>
Kılıç vur. Okla. O kaç kaç kaç.
Yarım kalp, bir kalp. Altın elma. Abi. <clears throat> Ölmeyeceğim.
7.
Ölmeyeceğim lan. Hadi. Hadi. Hadi.
G G G G G 6.95 kalple 7 kalple kazandım.
Oha. Ulan nasıl 7 kalbim vardı benim?
<laughs> Bilmiyorum, Golden Apple alsın. 7 kalbim varmış. Öyle yazıyor.
Abi ben kazanmadım.
Abi ben çok bağırıyorum.
Hata var. Hata var kanka. Ben kazanmadım.
Abi, babamlar gelip benim ağzıma sıçacak.
Bir dakika. Yalnız bizim öldürdüklerimizi göstermiyor bu bence. Bizi öldürenleri gösteriyor. Tarafın özgürlük abi bilmiyorum. Benim o kadar canım yoktu çünkü. Anlamadım ben.
Bilmiyorum kanka, onda bu olabilir ama şey Beray kazandı diyor burada.
Hadi lan.
Beray şeyi öldürdü diyor.
Öyle dediğine emin değilim. İngilizce cahiliyiz. Anladım o kadarını.
Ama kanka biz kapıştığımızda mesela ben kazandığımda falan öyle yazıyor diyor.
Doğru la.
Benim adım önce yazıyordu. Ben kazandım.
Öyledir büyük ihtimalle. İnşallah abi benim 7 kalbim yoktu yalnız, bir hata var.
Belki bug vardır.
Bir dakika bir şey.
Belki hatalı yazmışlar.
Bir koruyabilir misin beni?
Koruyabilirim. Kaç.
Adam geliyor bana. Bir dakika.
Abi ikisi bir geldi Beray.
Tamam kaç. Siz kimsiniz lan? Adım ölüm soyadı ananı satayım.
Ben öldüm.
Ben de <laughs> birini kestim kanka.
<laughs> Araya kaldılar böyle.
Birini kesmişim.
Aynen birini kesmişsin.
Ha kanka ikinci tarafta görünüyor kestiklerimiz.
Aynen.
Anladım şimdi.
Dı dırı dırı dı. Ama kanka ötekinde şey vardı.
Şimdiye kadar
O zaman şimdi toplam 3 defa mı kazanmış olduk biz?
Aynen. Kazandık kazandık bayağı.
Çünkü kanka ötekinde adam bana dalmadı yani ölmüş olmam imkansız orada. Tam gene 3 defa kazanmışız. Boru değil arkadaşlar.
O kadar kötüyüz bir de biz. Arkamdasın mı kanka?
Evet kanka adam okla geldi.
Tamam.
Adam vurdum bir defa.
Arkalayacağım, çekil.
Bana geliyor kanka.
Tamam arkaladım altın elma yerken. Yardım et. Yardım et, yardım et, yardım et, yardım et. Abi çok kötü daldım orada. Aldım birini. Ha alamamışım.
Aha.
Arkanda.
Lan nasıl alamadın? Aldım dedim ben kendime güvene aldım. Ben en azından birini öldürdüm kanka biliyor musun? <laughs>
Bir dakika kanka. Abi benim AFK kalmam gerekti. Sonra oltayla vurdum falan. Yani olmadı. Ok da çıkabilir.
En azından ben birini aldım kanka, sıkıntı yapma.
O da iyidir.
Şunu kabul edelim. Kaç dakika olsun video kanka?
Kaç dakikaya girdik?
8-9 dakika falan.
Farklı girmişsin.
Ana. Aha işte budur. Güç 10. Keskinlik 10. Bir vur.
Evet, tek atıyorsun direkt. Direkt kanka tek.
Abi bu oku denk getirmem lazım. Hatayla girdim ben buna ya.
Neyse iyidir kanka, bu senin okun iyi ya.
Abi aldı beni. Direkt.
Tek ok hakkımız varmış, bunu biliyor muydun?
Evet. <laughs> Saklandı yaz.
Yok.
Keskinlik 10 kılıç var abi. Heh, tamam öldü. Güzel kanka, bu da iyidir yani. Fena sayılmaz. MCSG gibi.
Bir kanka.
Biz MCSG'den başka bir şey girmesek iyi olabilir.
Kanka kaç oldu? Ya kaç oldu oyun?
3 kazanmamız oldu. 9,5 dakika. Birazdan kapatırım.
Tamam, videoyu bitirelim kanka.
Tam şu oyundan sonra bitsin. Canım çekti.
1 2. Dın, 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 dın.
Bekle. Burada bekle kanka. Adamların gelmesini falan. Tuzak kuram. Sen burada yem ol kanka.
Tamam kanka, ben AFK girmiş gibi durayım mı şöyle?
Tamam. Adamlar da mı aynı taktiği yapıyor?
Değil, geldiler kanka.
Tamam.
Geldiler. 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 Bana geldiler.
Siz kim? Ananı sattım. <laughs> Efsane. Ben de arkadakini hallediyorum. Hadi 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 hadi. Bana hiç dalmıyor bu kerizler yalnız. Gerizekalılar ölecekler. Ölün lan. Aha kestim.
Dı, dı, dı.
Bunu da ben keseyim. Dur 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 dur. Aha kestik.
Kazandık.
GG.
Evet.
Süper kestik yalnız bunu.
Hı hı. Dın, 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 dın.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.
Hoşçakalın. Bay bay.